Şuradan. Aa, kayıt zaten açıkmış ya. La saçmalama. Lan! Allah'ım! Çok şanslılardı ya. Yalnız itemde ne var? Ne veriyor bu yine? Umutsuzluk mu veriyor? Allah'ın cezası oyun. Bak yaktı yine bizim build'i ya. Yaktı yine bizim build'i ya. Buraya geliyor olabilir. Helal reis. Yo, agresif yapmaları normal ya. Problem yok. Şu çimde umarım kufra yoktur. La oğlum ona değil ya. Allah cezanı vermesin. Şimdi indireceğim masayı. Ya bana unutturmayın şu build'leri bir düzenleyeyim ya. Allah aşkına. Yapacakları işe başlayacağım. Raptor Palas'ını oyundan kaldırdıysanız itemleri bir tane sola kaydırın. Niye onun yerine umutsuzluk koyup da milletin canını sıkıyorsunuz ya? Bizde Herit varmış. Altında neredeyiz? Geri düşmüşüz ya. Ben düşmüşüm en azından.
<laughs> Kardeşim.
Enemy has been slain.
Beni kurtar ya.
Enemy double kill.
Kaplumbağa almamız gerekiyor. Bir tur kaplumbağa o çok geri düşmüşüm. Ormancıdan 1,5 altın gerideyim. İnanılmaz gerideyim şu anda.
Our turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Tekleyebilir mi acaba?
Initiate retreat.
Fırtına Bey biter misiniz artık? Orada var mı Saber falan? Yok. Kazanırız ya maçı. Umarım.
Ally has been slain. Enemy dominate. You have slain an enemy.
Buraya geliyorlar galiba. Kagura buraya bir gelmesene kankam. Vallahi kule açmam lazım. Aslanım benim. Kaplumbağa sizin olsun.
You destroyed a turret. The enemy has slain the turret.
Bekle. Bekle. Fight atmaya gerek yok. Karaktersiz karaktersiz kazanacağız maçı. Problem değil. Top lane'e kimse bakmıyor. Adam kule alacak şimdi.
You have slain an enemy.
Feni gelebilir.
Request backup.
Pençem yok. Altında neredeyim? Tamam toparlamışım. Kanka fight çevirmeyin bir ya.
Retreat.
Bir fight çevirmeyin. Şu oyunları bir açalım.
Slain.
Ona değil be oğlum. Elimle bir de yönlendirdim.
Down.
Güzel. Tamam kazandık oyunu.
You destroyed a turret.
Aferin turşu. Aferin oğlum. İşte bunlar beklediğimiz hatalar ya. Bize bunlarla gelin. Böyle feni kufru alıp buff basmak da olmuyor bu işler.
Ben savaş yapmam lazım aslında. Evet, yapmam lazım. Ama yapmasam da olur. Ama yapayım ya. Kanka. Yapacağın iş. Yapacağın
An enemy
iş batsın.
has been slain.
İşte böyle dostlar edinmeyin arkadaşlar.
Our turret has been destroyed.
Bunlar karaktersizdir.
Our turret is under attack.
Çocuk niye bu kadar çok konuşuyor? Ayağım uyuştu ha.
Our turret has been destroyed.
Aha, midde bir şey oluyor.
You have slain an enemy. Ally has been slain. Double kill. Shut down. Triple kill.
Aç kuleyi.
Your team destroyed a turret.
Öldüm ya. Ölmedi. Kardeşim bassana tuşları ha. Oynar bu arada. Oynarsın. Oynarsın. Kaçma. Oynarsın. Kaçma.
Shut down. Initiate retreat.
Lord'a girerler.
Your team destroyed a turret.
Oo, görüş verdim.
Seni görsem ben basar mıyım o tuşa? Hı? Senin ben görsem basar mıyım o tuşa? Yok kankam. Son item bana tank itemi lazım. Saber'a ve Feni'ye karşı olarak. Yok yav. Yok yav. Saça bak. Ya bizimkiler efsane zaten. Çençele süper oynuyor. Allah sana kolaylık versin bana. Gözüm dağlar uzaklara.
You have slain an enemy. Enemy has been slain. Killing spree.
Gelseniz oğlum. Alo. Alo. Alo, sesim gelmiyor mu? Alo. Abo nasıl çaldırdım ama. Volkan yazı yazacak bak şimdi. Bak geliyor. Yazı yazıyor. Azıcık tanıyorsam yazı yazacak. Yazmadı. Bence yazacaktı, iptal etti. La oğlum madem... Volkan! Sattıracaksın yine. Lan! Oğlum adam base'e getirdi bizi. Yaşanan olaya bak ya. Çıldırıyorum. <laughs> Bitmesi gerekiyordu şu an oyunun. Change'e bak, buff'ımı aldı. Neyse alsın zaten, benim buff'ım varmış. Pardon. Ay.
Abo çocuğa tek attı lan. Atamaması lazım. Kaşındım ha. Demek ki canı az değilmiş. Fiske atacak galiba. Lordsuz zor ya. İyi iyi. Gerçi Maroni'de şu an 2 tane video çıktı. 2 gün boyunca bunları atarım kanala. Bir link maçını atarım, bir de bunu atarım. Aslında savunma itemi, savunma iksiri çıkılabilirdi ya. <gasps> Oh no! Ben Kagura'yı unuttum. Ama adam iyi oynadı yani. Benim de hatam var gibi ama adam iyi oynadı diyecek bir şey yok. Adam çok güzel yerde beklemiş. Neyse ki Lord yok vallahi açıkta. Yoksa sıkıntı yani. Yarın Feni videosu atarım arkadaşlar. Büyük ihtimalle. Ah. Ölmeyelim. Lord var.
Elmas mı? Oh, nice.
Osman senin videolarını izlemeyeceğim YouTube'dan demiş. Taner 35. Aa neden? Bir yanlışımız mı oldu? Teşekkürler Elmas için.
Elmas mı? Oh, nice.
Psikolojim bozuluyor birader. <laughs> Aha niye ya? Ne yaptık?
Enemy has been slain. Ally has been slain.
O farmı botu temizlesene. Temizle orayı. Lord'a girelim. Abi girilir mi Lord emin değilim. Ölme Alice.
Elmas mı? Oh, nice. Elmas mı? Oh, nice.
Oğlum çok güzel bait diyorum lan. <laughs> Yemin ederim çok güzel turşu gibi ölüyorum. Zevk aldım resmen. Aa. Çok güzelsin çocuk. Çok güzelsin çocuk. La vurun şuna. 700 can, 5, 200 can. La vurun. O kadar güzel ölüyorum ki. Müthiş ya. Üzülemiyorum yani. O kadar güzel kesiyorlar ki ellerine sağlık valla. Bitti maç. Gerçekten çok iyi. Bitti bitti. Ne? Adamlar fidliyor. Bende kulaklık var. Adama küfür ediyorum kafede demiş. <laughs> Valla şu anda da bize etmiyorsundur umarım. Ben yani hak ettim gibi de hak etmedim gibi de yani sonlara doğru hak etmedim de çok güzel kestiler ya. Harbi çok güzel kestiler yani. Satıyor Osman abin. Doğru diyor valla. Diyecek bir şey yok.